Merhaba arkadaşlar, bu sezonluk ana destem bu keşişli versiyon olabilir. Tabii ki geçen sezonda Evrimli Hayat güzel iş çıkartmıştı. Yani benim sonuçta dünyada 31, yerel yıl Türkiye birincisi yaptı ama bu sezon neden keşiş? Çünkü kahraman büyücü var metada, güçlendirme aldığı için keşişin özelliğine ihtiyacımız olabilir. Tabii sezon sonu görmek de zor yani hangi desteler oynanacak ama eğer güçlüyse hepimiz bu desteğe geçebiliriz. Ben şimdi hemen ilk rakibi bulayım, siz de videoya destek olmak için like atmayı unutmayın. Evet, ilk rakibi de bulduk şimdi. Başlangıç olarak Elektro Ruh daha güvenilir. Bakalım hangi desteği oynuyor rakip. Geçen sezonda sezon sonunda Kraliyet Devi'ni yıldırımlı kullanıyordum. Neden bu desteği almadım? Çünkü destede bir de keşiş var ya. Beli nasıl dönecek? Çok fazla ağır kartlar alamayız. Şimdi Cycle deste mi oynuyorsun sen? Ne oynuyorsun? Arkadan avcı. İlk hamleyi bizden beklemezdi ama. Ya, ayıp eder. Hem hızlı deste oynayıp yok yok tamam. Ağır deste oynuyormuş. Günahını aldık adamın. Şimdi sağdan goblinler. Oyunun yönünü de açalım. Varili de döndürdük. Şimdi avcıyı korumak için varil ortadan. O barbara vururken avcıya vurmayacak ama avcı elektro ejderi kesecek. Balon destesi bu. Atıcıyı da sağdan çıkardı. Avcı şimdiki vuruşunu öldürecek onu, kraliyet devi o yüzden. Of, tam zamanda çıktık harbiden bak. Alev topu sıfırlayalım cehennem ejderhasını. Hatta elektro ruh belki geriye çeker falan diye düşündüm ama goblinler atıcı için yeterli bunlar ya. Tamam. Attığı 5 iksiri sonuçta 2 iksire savunduk. Tamam, bir tık fazla harcadık ama dönüşünde baksana kartların canı yok. Şimdi ben bunu döngü dışı bırakmam lazım. Varil özellik. Şimdi kraliyet devi döndü. Hem de sağ tarafa kesin bir şey atması lazım. Güzel. 3 iksire 3 iksir attı ama destesinde bizim kartı eritebilecek, yani bu bizim tosunu eritebilecek bir cehennem ejderhası var ve elinde yok. Ne yapacağım bunu? Elit barbarları olsa, normal Pekka'sı falan olsa asla atmam bak. Elektro ejder evrimli de olsa tek başına yani. Normal elektro ejderden hiçbir farkı yok. Bir de kasırga attı. Yani ben 6 iksir attım. Adam 8 iksir attı ve vurduruyor da yani baksana. O yüzden döngü dışı bırakmak çok önemli. Adamın destesini öğrendikten sonra. Dediğim gibi. Elektro ejder korkutmuyor beni. Vursun kuleyi. Avcının canına ihtiyacım var. Çünkü önünü süsleyeceğim. Keşişi bırakalım, atıcı gelebilir belki. Balıkçıyla köprüden çekeriz. Ah be. <laughs> Cehennem ejderhasını çıkardı. Bu da akıllanmıyor. Özellik bastım da yok. Sıfırlayalım artık ya. Varil de attı. Biz 2x'e girene kadar vurmamız gerekiyordu. İyi vurduk ama şimdi adamın borusu ötecek. DSS ağır. Evet, gelmeye başladı bile. Alev topu şövalyenin özelliği var. İlk önce goblinlerle bir... Şimdi bastım. Adam da erken aksiyon almak zorunda kaldı. Avcı yakalayacağım diye de. Of, hasar bile yemedik. Evrimli avcı sağ olsun baskıya devam. Özellik. Cehennem ejderhasını indir. Oho, varili de yansıttık. Evrimli avcı var ya. İyi ki varsın lan DS'de. Şuraya bak, balondan hasar yedirtmedi. Cehennem ejderhasını sıfırladı.
Deste güzel ya. Bir yani şey hayaletli versiyon kadar cycle'ı kuvvetli değil. Evet hani döngü dışı bırakmak daha zor. Ama sağlam bir hata çıktığında tutuyorsa harbiden kolay kazanıyorsun ya elektroru. Hatasız oynadığın zaman meyvesini veriyor Kraliyet Devi. Harbiden bak. O yüzden diyorum yani Kraliyet Devi'ni size maxlattım da ya, tecrübe edinmeye devam ya. Hadi bakalım. Sevdim bu maçı. Güzel. Yine başlangıç için ruhumuz var. Arkadan bırakalım. Ruhsuz desteğiyle de olmaz abi. Deste dediğin keyif verecek. Ruhlu olacak şimdi. Hamle yapmak zorundasın artık. Goblinleri böldük yani. Bayrağı uzağa götürürse bası veririm. Balıkçı. Şu bombacıyı çekelim. Hangi deste geldi acaba? Tamam. Bombacı gitti. Şimdi iksirimiz de doluyor. Özellik basalım boşa gitmesin. Goblinleri de nerf bekleyenler var bu sezon için. Abi ben de nerf bekliyorum da bu sezon yer mi? Varil. Balıkçıyı çalıştıralım. Yani Supercell böyle bir şey yapmaz. Tecrübeli sabit. Şimdi keşiş çalışacak. Sonunda da kahraman büyücü gelmedi şansımıza yani. Keşiş aldık. Özellik basalım. Bir de elektroru. Şu goblinler canımızı yakmasın. Tamam. Kraliçe gitti. Tehlike gitti. Kraliyet deviyle zorlayasım var da bu domuzcuklar destesi değil mi? Dur bekleyelim. Çünkü keşişin özelliği dolmaz hemen. Onu da kesebilir. Sağ tarafa avcı, sol tarafa goblinler. Oo, keşiş sattı yani. <laughs> Sadece özellik basalım. Kraliyet devi atamam. Ya domuzcukları takip etmeye devam etse belki atılırdı da. Bombacı yaklaş biraz daha. Neyse özellik 3 gün sürdüğü için sıkıntı yok. Şimdi varil özellik. Tanklamış olacağız. Bir yandan da balıkçı. Bence en büyük sorun süresinin çok uzun olması. Bak bak. Tetikteyim elektroru. Yani attığın kart zaten uzağa gidiyor, adam o zaman da basabilir. Yani tahmin etmen çok zor bir risk yani her zaman. Önceden bir şey atayım yok yani. Süresi uzun olduğu için adam bekletebiliyor. Avcı. Sol tarafa yine goblinler. Keşiş atarsak çok ağır kaçar hani. Bir ayarımız da olsun ya. Hani adam bir domuzcuk atıyor. Şimdi çok zorladın ama sen de. Ana kule açalım. Sağda avcı var zaten. Güvencem var. Soldan yine gelemez. Aa, Tesla ne alakalı lan? <laughs> Şaşırttı beni. Normalde top olur çünkü. İyi, bizim işimize gelir mi? Gelir abi. Arkadan kraliyette artık çıkabiliriz. 2x'te çok şükür. Eğer bak şöyle de bir taktik vereyim. Hani kraliyette bir rehber isteyenler var ama yani mesela domuzcuklar destesine karşı arkadan 2x'e girdikten sonra atmak lazım. Keşişli versiyonsa goblinler aman şeye vurmasın yani. Hemen kraliyet demene güzel. Orayı bırakacağım. Keşiş. Abi deste ne kadar hızlı döndü. Ağır dedik. Harbiden ikinci kraliyet umurumda değil. Özellik. Domuzcuklar ne yapıyorsa yapsın abi. Alamayacağını biliyorum. Ana kule açık ya. Avcı goblinler gelecek çünkü. Oy tutturduk varil. Hadi. <laughs> Maçı bitiriyoruz. Tesla'sı bir de evrimsiz yani. Dalgası olsa bir döndürürdü de. Ne yapıyorsun? Kraliyet dönesin geldi he. Ne dönek adamsın lan. Niye döndü anlamadım. Goblinler ittirdi herhalde. <laughs> Tamam, alev topunu alırız şimdi. Alev topunu hızlı dönmek önemli. Domuzcuklar gelecek. Avcıyı da bırakalım. Oo. Kaybettin ya. Alevi de döndürdük. Ya büyüye dönmek yeri geldiğinde çok önemli. Üst seviyelerde maç bu kazandırır.
Vay akıyor bugün maşallah. Yine yüksek kupalı bir oyuncu. Arkadan goblinler. Bu goblinler de meta olduğu için yaş da ekleyeyim dedim Kraliyet Devi DSM'e. Bu sefer de deste ağır olduğu için pek çalışmadı yani. Varil. Goblinleri tanklıyoruz. Bazı yaşlı adalı desteler şu an metada iş yapıyor bu goblinler meta diye de. Dediğim gibi Kraliyet Devi'nde pek olmadı. Özellik. Adam ne oynuyor ya? Mezarlık destesi olabilir diyeceğim de. Bu dengeleme sonrası şey görmedim. Adam da özellik basmadı. Hani dev mezarlık dışı mezarlık görmedim ya. Harbiden mezarlığı öldürdüler gibi bir şey. Hyper Bait oynuyor diyeceğim. Fırınla olmaz hani. Cycle'ı bitirir. Hızlı dönmez. Özellik. Balıkçısı da var. Kraliyet devi mi? Harbiden ona benziyor da çok tuhaf destesi ya. En azından metada görmedim. Adam iyi kasmış. Avcı vuruyor. Oo. <laughs> Alev topu. Çünkü az iksire savundu ya goblinler. Vallahi alev topu güzel kullandık. Varil çok yemeyelim. Yiyeceğiz ama ya. Kaçış yok. İyi bari sonu yemedik. Oo, varili kötü attı. Bayrak şeyde bitecek. Elektro ruhu savunuruz. Adamın elinde varil yok. Özellik. İksiri dolmadan. Oğlum ava giderken avlandı lan bu. <laughs> Aklımda var ya vurmak, yakalamak falan yoktu. Kendi şeyiyle savaştı <laughs> diyebilirim yani. Durduk yere ölen adam gibi oldu. Vallahi 800'e kadar indirdik beleşten. Şimdi bundan sonra savunmayı iyi yapalım. Yani elektro ruh yetti biliyor musunuz? Adam da mesela bir elektro ruh atsa yetecek. Ama vallahi bir iksirin ne kadar önemi var ya. Ruh kurtardı bize. Normalde ben de özellik basamazdım ya da yerdim. İyi yakalanmadık yani avcı. Sağdan darlıyor bizi. Oo, şöyle bir keşiş atalım. Özelliği hem kraliyet devini yansıtacak hem fırını. Bir de goblinler. Baksana hasar yemiyoruz ya. Şu olay harbiden yapmak lazım maç içerisinde. Ya bir tane yedik. İyi bari. O kadar sağlam geldi. Buna da çok bir şey demeyelim. Bir hasardan bir şey olmaz. O sol tarafı hemen alsak. Hatta goblinler var orada. Gerçi şimdi gelebilir balıkçı. O yüzden mi attı? Harbiden attı ha. Oo. Elektro sen ne it adamsın lan? Niye çektirmedin kendini? Adam sarmaşık harcadı. Yani ne bileyim balıkçı fırın attı. İskelet kral attı. Yine kuleyi verdi. Büyük enayilik. Varil. Avcı. Adamın versiyonu da fena değil bu arada. Hoşuma gitti. Balıkçıyla geriye doğru çeksek. <laughs> Kraliyette kötü şeyler yaşıyor. Ne yapıyorsun lan? Oradan vuracak zannettim. Yok artık. Tamam ya maçı bitirdik. Harbiden fena oynamadık. Varil. Adam da ikinci tacı vermek istemiyor. Sarmaşıklar, iskelet krallar falan. Yani böyle ufak bir bait deste gibi olmuş ya. Kraliyet devine bait eklemiş gibi değil mi? İskelet kralın özelliği, Goblin'in hani özelliği falan. Harbiden sinsi bir desteymiş. Bu adam sağlam 2.6'cı. Arkadan elektroru. Destesini değiştirmemiştir herhalde. Geçen sezon falan denk geliyordu. Balıkçıyla açılış yapalım mı?
O gibi duruyor ya. Evet, goblinler. Lan <laughs> avcı kötü yedik Tomruğu. Herkes goblin oynuyor diye de adam tahmin ediyor bak. Aferin lan balıkçı. 2 yiyecektik yoksa. Özellik basalım. Zaten Tomruğu çıktı ya. Sağlı sollu baskı. 2.6'da şu çok kritik. Keşiş kraliyet devine karşı oynamayı bilmiyorsan örneğin bir hatanda direkt ben yakalayabiliyorum. Eşleşme bende ya. Ama Oyasu'ya karşı falan oynadığımda adam harbiden sıfır hatayla oynadığı için maç çok uzun sürebiliyor. En son böyle alev topuna falan dönüyor. Çok keyifli geçiyor da dur bakalım. Kötü binici ya. Ana kule açılır abi, canı da yüksek onun. Zaten sağdan yemiştik. O yüzden vurdurmaya göze aldım. Güzel. Şimdi bayağı bir öne geçmiş olduk. Ana kulenin açılması önemli. Arkadan kraliyet devi. Zaten elinde binici yok. Gelemez. Hem de kraliyet devinin önüne keşiş koyacağım. Bekliyor mu beklemiyor mu hiç bilmiyorum. Oo, topu da korumadı bu. Hem de evrimli silahşörle oynuyor. Yok ya bu. Çok daha kötü. Yani kahraman silahşör olunca özellik basıyor ya o da. Taret kurduğu için ölmüyor. Goblinler sağ tarafa güzel attık varilde. Adam evrimli iskelete güvenmiş ya. Ulan yer miyiz? Evet. Tomruğu da çıkardı. Sağdan balıkçı mesela. Artık var ya 2.6'yı yakalamak için bir de goblinlerin olması özellik. Bak sağdan da yakalayacağız bence. Ne yapacaksın? Oo, keşiş kule alıyor, iyi oyundu. Goblinler öyle bir bozdu ki. Çünkü bunlar topun yıkılmaması için en son bir tomruk atıyor ya kraliyette vuracakken. Zaman kazanıyor. Artık onu yaptıkları zaman tersten goblinlerle böyle yakalayabiliriz ha. Harbiden güzel oldu. Hem de silahşörünü güzel yedik hem varili yetiştirdik falan. Beklemiyordu bizden. Üç tacı da attık hızlı hızlı. Geçen sezonun son günlerine benziyor. Bu oyuncu da şey olması lazım. Yine tanıdıklar geliyor. Sezon başı da olsa kupamız yükseldi ya. Evet, dev iskeletli işte barbarlı falan. DS'sini biliyorum. Binici DS'si. Zaten bundan başkası da kullanmıyor bunu. Şimdi ne yapalım? Sağ tarafı keşiş savunacak. Sol tarafa bir iksir özellik. Yoksa gelip vururlar. Fişekçi gidecek. Oğlum maşallah ne çok iksir harcadın. Sen minyon sürüne mi güveniyorsun? Vallahi bak sağdan bir gireceğim. Avcı. Sadece balıkçıyla ana kule açacağım. 3 iksir yetiyor bana. Baskıya devam. Goblinler. Yıldırım mıldırım atamasın. Var ya uf, fena girdik ya. Tecrübeyle girdik ama o minyon sürüsünü yanlış attı bence. Avcı vurduktan sonra atman lazım. Vallahi direkt yanlış ya bu. Bir bildiği yok reisin. Tomruğu da çıktı. İlk önce varille şey yapalım, tanklayalım. Bu ne lan? Maç bitti. <laughs> Sal maçı kanka, çok kötüsün. Utanmadan emoji atıyor ya. Ben de bu kadar hızlı eğsem ben de atarım gerçi, değil mi? <laughs> Çok sağlam maçlar döndü. Şimdi elektro arkadan. Devam edeceğim mi bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Ben olsam utanırım, emoji atmam yani. Adam bana atmıyorsa, böyle yakalanıyorsam. Güzel yakalamışım yani. Alev topu yok, salmıyor da maçı. Dur bakalım savunmamızı geçebilir mi? Savunmaya yatmak da bir sanat aslında.
Bayağı bir insan savunma yapmıyor çünkü. Şu an hani %80'imiz falan kraliyette batar hemen. Ama gerek yok. İlk önce bir savunmayı düzgün kuralım. Goblinler adamın sinirini bozduk bence. Keşiş. Daha fazla ana kuleye çekmeyelim de başımız ağrımasın. Varil. Bitti maç zaten. Özellik. Yani sen de desen de o kadar one trick'sin. Hala emoji atıyorsun da yani bu kadar kolay yakalanman dediğim gibi benim suçum değildi. Bence bu versiyon iş yapabilir bu sezon için de. 5 maça girdik. 5 maçta da kahraman büyücünün gelmemesi. Neyse, ben bu versiyonu dediğim gibi beğendim. Bu sezon oynanabilir gibi duruyor. Şu an dünyada 127. sıraya kadar yerleşmişiz. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.